Ne bakıyorsun Yaşar? Otursana. Bak milyar dolarlık eve yakışır açık büfe kahvaltı sofrası kurduk.
İroni yaptığının farkındayım Safiye. Zira bir sofraya, bir üstümdeki ceketin lekelerine bakıyorum. Diyorum ki kendi kendime, ceketin üstündeki menü daha zengin.
Bunu kendi kendine demesen, Cengiz Bey'e desen konu çözülecek de neyse.
Kızım ay sonu, bir hafta sabret. Zamlı maaş alacağız ya. Gidip avans istemek koskoca CEO'ya yakışır mı? Fakir miyiz biz?
Fakir değiliz biz enişte.
Değiliz tabii kızım.
Ya fakir parası az olan demek. Biz sıfır noktasındayız. Bitiyiz. Hani fakirin dibiyiz. Çayı bile yan evden aldık ya.
Melike ne var? Gizemcimden rica ettim.
Gizemciğim, kız nasıl kafaladın patronun hanımını? Dilli düdük Safiye.
<laughs> Benden kaçmaz. <laughs> Gittim dedim Gizem'im, kanka bizde bergamot kokulu çay kalmamış, açık sizden alayım dedim. <laughs> Yaşar başka türlüsünü içmiyor. Sonuçta bazı rafine zevkleri olan bir şahıs dedim.
Say mı diyorsun ya? Çay da çaymış ha. E doğru. Ben bundan başkasını içmem. Bundan sonra bergamot nerede, ben orada.
İçme kocacığım, koskoca CEO'sun. Artık bazı rafine zevklerin olacak tabii.
Say? E doğru yani. Allem gallem yine koskoca şirketin başına geçtim. Bir bergamot kokulu çay da mı içmeyeyim ben ya?
Ananın ak sütü gibi hakkındır kocacığım, iç.
Bu golf de mi oynamayayım mesela?
Kim tutar seni kocacığım? Hayır, kimin haddine? Oyna.
Bir business class'ta da uçmayayım be ben ya.
Uçacaksın Yaşar. Senden klas kim var? He? Sen business class'a uçmayacaksın da kim uçacak? Uç!
Tabii uçacağım Safiye. Beraber uçacağız.
Enişte, bu çay yarın biter. Akşama yemeklik de yok. Mutfak tam takır. Nasıl yapalım?
Bırak elimi. Türbülansa girdik Safiye. Böyle mi gideyim ofise? Hı? Gideyim koskoca genel müdür halimle, o mahkeme duvarı suratlı Pelin Hanım'la mikser Tumi'ye rezil olayım, öyle mi? Zaten bir ezmeye yer arıyorlar. Ya benim bu ceketim niye gitmedi kuru temizlemeye bir türlü?
Gülümse Yaşar. Bir çayın bile yok, anlıyor musun?
Olmadı çayı da hostesten istersiniz abla.
Ne hostesi kızım ya?
Demin ne güzel uçuyorduk Melike. Niye bize mecburi iniş yaptırdı ki Yaşar?
Bu Melike'nin kara mizahı vallahi içimi kararttı ha. Yıldız nerede? Ya kahvaltı masasında aile bir arada olmaz mı? Yıldız!